Biz Tiknis yolu mevkisi var. Orada çalışırdık. İki komşunun aramızda bir şey vardı. Bu fidan idi. Fidan idi. Oğlan söktü, getirdi, tiktik. İşte bu meyveyi verdi. Bu sene de efendim don nedeniyle töküldü. Her sene dört beş kasa verirdi. Don oldu. Dondan çiçekler töküldü.
Sene sert.
Evet. Bak oradaki de, o da ayrıydı. O da daha kırmızı şeyler. Ha, burada elma, armut, efendim komşularda hep yetişir.
Böyle bu tarafa geçebilirsin.
Eskiden dede baba zamanlarımızda burada tek bir ağaç yoktu. Sorardık acaba niye bir ağaçlık, bir meyvelik yerlere giderken kendi kendimize teaccüp eder. Derdi burada yetişmez. Meğerse ağaç sevgisi yokmuş bunlarda. Burada efendim gelen aşiret şeyleri hep davarına, malla uğraşırlardı. Son demde şimdi köyde bakıyorsun, karşıdan baktığımız gibi kendimiz de baktığımız zaman köyde bir haz duyarız. Yeşillik, ağaçlık. E bundan sonra meyve yetişti. Elma, armut, şeftali, efendim erik, her türlü ektik. Allah'a şükürler olsun. Şimdi de var, bitir. Eskiden yoktu. Vardı burada sekiz kilometrede orman var. Sarıkamış ormanları. İşte onlar da vardı. Şimdi her yere nereye gidersen ağaçlandırma ağaçları efendim her türlü ağaç var. Ağaç yetişmez. Her türlü meyve burada yetişti.